Ki sen aldın sözü.
Şansalan, Ali Şansalan yıllardır Fenerbahçe maçlarına atanmıyor ama Federasyon Başkanı Galatasaray'a gelince inanılmaz e, delikanlı, Aynalı Tahir'deki delikanlı rolü gibi ama e, mevzu aynen mevzu Fenerbahçe olunca ortada yok.
Aynalı Tahir'e kadar gittim mi?
Çünkü zaten geldiğinden bu yana herhalde bence Fenerbahçe'de başarısız gidiyor.
Ama Tahir Kum'a cevap hakkı doğdum.
Puan farkı sekiz. Sayın Federasyon Başkanı'nın morali bozuk galiba. Uzun süredir ekranlara çıkmıyor, açıklama yapmıyor. Göztepe'nin hakkı yendi denmeli bence bu hafta. Sayın Başkan bir ekrana çıkmalı diye düşünüyorum ben. Ee, bu
Bu
Bakın epeydir söylemiyor.
sözle alakalı da sen asisti e,
arada puan farkı beş.
Hangi beş?
nasıl beş?
Ahmet Ercanlar kesin yeneceğini söyledi.
Ya onunla alakalı Tümer Metin'le Ersin Düzen arasındaki diyalog harika da.
Galatasaray.
Ee, yani Tümer Metin eski Fenerbahçe'yi düşünerek diyor ki ben eski bir Fenerbahçeli oyuncu olarak bana göre puan farkı sekiz değil beş diyor. İzlesem Fenerbahçeli oyuncu olarak Galatasaray'ın oyununu az bile derim diyor Ersin Düzen. Haklı da söylüyor. Ya iki takım arasındaki farkı hakemlerle, federasyonla falan açıklayamazsın abi. Galatasaraylı bugün maçı olmadığında takımını özlüyor. Fenerbahçeli de diyor ki Allah'a şükür bu hafta lig yok, stressiz geçecek.
Şimdi algı nedir biliyor musun?
Olay bu. İki takım arasındaki fark bu şu anda.
Algı nedir biliyor musun?
Algı nedir?
Algı nedir?
Algı net. Evet, buyurun.
Evet.
Algı son dokuz maçında yedi galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet almış bir takıma çok berbat gittiğini, çok rezil gittiğini söylemektir mesela, tamam mı? Ve rakibe bundan çok daha kötü bir grafik sergileyebilecekken son dokuz maçta en azından son üç maçın ikisinde hakemle galip gelmiş ve hemen hemen aynı performanslı olacak iki takım arasında dokuz maçta yedi galibiyet almış, bir beraberlik, bir mağlubiyet almış takıma başarısız, çok kötü gidiyor demek.
Çünkü keyif vermiyor. Çünkü keyif vermiyor. Bence birçok Fenerbahçeli sana şu an tepki gösteriyor. Başarısız çünkü bakıyorum abi.
İşte algı budur. Algı budur.
Bana şunun, bana şunun bak.
Algı Fenerbahçe Atletico Bilbao'ya yenilirken büyük skandal, rezalet, olağanüstü büyük rezalet deyip üç gün önce Real Madrid'i yenmiş olan Atletico Bilbao'ya, tırnak içinde söylüyorum.
Ya bağırma gözünü seveyim ya.
Bir gün sonra Galatasaray Malmö ile on altı yaşında on yedi yaşındaki kaleci kaledeyken berabere kaldığında aa Galatasaray ya ne mağlup, oynadığın rakiplere bak Allah aşkına ya.
Namağlup biliyorsun. Namağlup hala. Namağlup.
Ya insan utanır mı namağlup derken. Bir Fenerbahçe'nin rakiplerine bak.
Ya şimdi bak sen olsan buradan değerlendirdin ama ben Galatasaray büyüklüğünden dolayı kendi takımımı, kendi hocamı, kendi
Bir Fenerbahçe Lyon'larla şunlarla bunlarla oynuyor. Sen Rigas'la oynuyorsun babacım ya. Allah aşkına.
Üst üste konuşmayalım lütfen.
yönetimimi eleştiri, eleştirebildiğim için ben burada çıkıp Galatasaray'ı eleştirebildiğim için senin gibi Fenerbahçe falan demediğim için hiç oradan örneklemle gelmedim.
Manchester United'la oynuyor Fenerbahçe ya. Sanki aynı kurayı çekmiş, aynı takımlarla oynuyor. Evet. Allah aşkına sizin algılarınız bana geçmez.
Senin A Z'den üç bir yediğin takımı da ben elimden kaçırdım.
Naci git bunu sosyal medyada çoluk çocuğa yap. Bana niye yapıyorsun ya? Ya bana geçer mi bu algı?
Neyin algısı? Algı senin olayın.
Sen Rigas'la oynadın. Ben Manchester United'la oynadım abi.
Benim olayım değil. Ben açık açık Okan Buruk'u da Sayın Başkan Dursun Özbek'i de eleştirebiliyorum.
Ne malumsun Rigas'a yenilmedin. Evet, tebrik ederim. Bravo.
Senin gibi değilim.
Yeniliyordun ama Rigas'a neredeyse.
Ama Fenerbahçe yıllardır şampiyon olamıyor demiyorum. Ben çıkıp Galatasaray'ı eleştirebiliyorum.
Evet.
Algıyı yapan sensin, bak bunu anla.
Eleştiriyorsun canım. Harika eleştiriyorsun. Ya şu Göztepe maçından sonra bir eleştirini göster bana ya.
Birçok Fenerbahçeli de bunun farkında.
Bir tweetini göster.
Ben, ben sana şunu söyle.
Galatasaray şut atamadı de.
Ne?
Okan Buruk ne biçim futbol de mesela. Hakem olmasa kazanamazdınız de.
elli tane sana yorum gösteririm.
Ve bunu birçok kanalda da yorumcu büyüklerimiz de takdir etmiştir bak Galatasaray'ı eleştirebiliyor diye.
Eleştiri budur. Yap eleştirini. Hakem olmasaydı kazanır mıydı Galatasaray? Söyle.
Tamam.
Hakem olmasaydı dün Galatasaray kazanabilir miydi?
Paylaşacağım buradan çıkışta. Tamam.
seksen altıncı dakikada bırak faulleri, şunları, sarı kartları, kırmızıları.
Ben sana şu, o zaman şunun yanıtını versene Ahmet Ercanlar.
seksen altıda o penaltı
İlk
Bir soru geldi Ahmet.
verilseydi Galatasaray kazanır mıydı?
Ahmet bir soru geldi.
ilk altıdaki
Onu söyledin sen.
Bunun yanıtını ver ya.
takımları Fenerbahçe niye yenemiyor ya? Çok kaliteli bir takım değil mi?
Ya bir şey söyleyeceğim. Ne kimi yenemiyor?
İlk alttaki hiçbir takımı niye yenemiyor?
Ya babacığım bir şey söyleyeceğim.
Heh.
İkinci devre belki hepsini yenecek. Galatasaray çok kaliteli bir takımdı. Geçen sene niye on kişilik Fenerbahçe yenemedi? Niye yenemedi?
Tamam.
Ama ya çünkü Fenerbahçe şampiyonluğu hak ediyordu.
Galatasaray yıllardır Kadıköy'de kazanıyor.
Hak etmiyordunuz. Hak etmiyordunuz. Geçen sene iki maçta, ilk maçta yere yata yata maçı bitirdiniz.
Sen de geliyorsun Rams Park'ta kazanıyorsun.
Şutunuz yok. Hakem Arda kardeşler kırk dakika maç oynattı.
Peki Fenerbahçe çok iyi bir takım.
Ve bir şey söyleyeyim. Fenerbahçe Pendik maçı vardı ya.
Doğru da yönetiliyor. Katılıyorum.
Bak Fenerbahçe hatırlıyor musun? Faul rekoru kırıldı. Kaç, kaç tane faul olmuş? yirmi dokuz. Fenerbahçe Galatasaray maçında Galatasaray kaç faul yaptı biliyor musun abi? Arda kardeşlerin yönettiği. yirmi altı faul. O Pendik maçında dedi ki skandal, rezalet falan. Neredeyse aynı sayıda faul, aynı sayıda oyun durması. Galatasaray tek taktiği Fenerbahçe oynatmamakta.
Ya yazık, Fenerbahçeli taraftarları uyutuyorlar böyle tartışmalarla.
Bak İsmail Hoca ne dedi biliyor musun? Neyse söylemeyeceğim.
Ya bugün
Ben
Söylemeyeceğim.
yönetim istifaya davet edilmiş. Acun Ilıcalı konuşurken taraftar arkadan devreye girmiş, istifa diye bağırmış.
Evet evet. Ya siz bizim Fenerbahçe iç işleriyle çok ilgileniyorsunuz.
Taraftar birbirine girmiş. Ahmet Ercanlar bunların hiçbirini konuşmuyor.
Bak çok
Ahmet,
Fenerbahçe
ilgileniyorsunuz.
pankartları
harika.
Çok ilgileniyorsunuz iç işleriyle.
hazırlayan kimdi? O konu hakkında bilgin var mı?
Aynen.
Neyle ilgili?
Pankartları hazırlayanlar kimdi? Bugün stada alınmayan birkaç tane pankart paylaşıldı, edildi.
Babacığım bak. Ya bunları geçelim.
Hatta onu da
Bak bizi aptal yerine koymasın. Stada pankartlar her zaman bir gün önceden gelir. Valilik ve polisin izniyle
evet.
Temsilci.
o stada alınır. Maç günü evet her şey teslim edilir.
Maçtan bir gün öncesinde hazırlanır her şey.
Polis onaylar, valilik onaylar. Pankart öyle. Pankart maç günü getirilmez. Tamam mı? Maç
Bugün bu tamamen organize bir iş diyorsun.
Baba bak bir tribüncü.
Sonra da alınmadı diyerek de
Abi
Bak bir tribüncü.
haber mi yaptırılıyor?
Ben de tribünlerde yıllarca maç izledim. Bundan yirmi beş sene önce de, otuz sene önce de pankartlar, yani doksanların başı ayrıdır. Pankartlar bir gün önce verilir. Hep böyleydi. Bir tribüncünün bunu bilmemesi mümkün mü? Mümkün mü? Söyle bana.
maç günü alınmıyor mu?
Tribünde olan bir adamın.
Maç sabahı. Ma maç sabahı.
Hayır, maçtan bir gün önce. Bak maç sabahı bilmiyorum. Galatasaray'da maç sabahıdır.
maç sabahı yapabiliyorsun.
Aynen.
Şu halde e, sabah sabahki o
Fenerbahçe'de maçtan bir gün önce getirilir.
İl güvenlik to
Eşgüdüm.
toplantıda il, to, eşgüdüm
toplantı.
Eşgüdüm.
toplantısında
Aynen eş.
Sabah
Eşgüdüm de yapılıyor.
önce olması lazım.
sabah onda eşgüdüm toplantısı olur.
Saat onda.
O yüzden Fenerbahçe'de bir gün önceden teslim edilir pankartlar. Öyle maç oynanırken ben pankartla geldim, bununla gireceğim. Ya bunu her tribüncü bilir. Bunu getiren iyi niyetli değil zaten. Çünkü alınmayacağını bile bile getiriyor.
Herhalde, daha doğrusu eşgüdüm olayından daha önce Ortega olayından sonra herhalde değişti diye tahmin ediyorum. İçeri sokulmuştu çünkü bir anda.